Büyük Atatürk egemenlik sevdasını ulusuna küçük yaşta öğretmeyi amaçlamıştır. Çünkü ağaç yaş iken eğilir. Küçük yaşta egemenliğin önemini kavrayan bir çocuk, büyüyünce egemenliğin devamı için elinden geleni yapacaktır. Bu yüzden Atatürk yirmi üç Nisan'ı biz çocuklara hediye ederek bu amacında bir adım daha ilerleyerek gayesine ulaşmayı başarmıştır.
Biz Türk çocukları olarak atamızın izini takip edip onun yolundan gitmeli ve egemenliğimiz uğruna canımızı seve seve vermeyi göze almalıyız. Çünkü milli egemenlik temeline dayanan Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği tarih bilincine sahip gençlikle sağlanır.
Cumhuriyet, Atatürk'ün çocuklara armağanı.
yirmi üç Nisan mutluluk.
Çocuk Bayramı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Atatürk'ün bizlere armağan ettiği en değerli bayram.
yirmi üç Nisan Atatürk'ün armağanıdır.
yirmi üç Nisan bayram.
Eğlence. Bizlere armağan edilen çok özel bir gün. Bağımsızlık.
Egemenlik, özgürlük.
Egemenlik denince benim aklıma bağımsızlık geliyor.
Karar. Her insanın kendine özel kararları vardır.
Egemenlik, bağımsızlık.
Egemenlik deyince aklıma ülkemiz geliyor, yani Türkiye'miz geliyor benim için.
Hakimiyet. Kayıtsız şartsız bizimdir.
Egemenlik hakimiyet demektir.
Bence egemenlik özgürlük demektir.
Dayanışma.
Kutlama. Bizim en özel kutlamalarımızdandır.
Eğlence.
Bayram denince aklıma şenlik ve kutlama geliyor.
Bayram, şekerler.
Sevgi. Gelenek ve göreneklerimize bağlı kalarak büyüklerimizle geçirdiğimiz özel gündür.
Bayram, birlik ve beraberliktir.
Bayram benim için tüm yıl beklediğim en neşeli günlerdendir.
Bayram deyince aklıma benim bayrak, bayrağımız geliyor. Çünkü yirmi üç Nisan gibi milli bayramlarda asla camlarımızdan, balkonlarımızdan ve bunun gibi yerlerden asla eksik olmayan şeylerden biri de bayrak. Ben bunun için böyle düşünüyorum.
Kardeşlik, dostluk, arkadaşlık ve eğlence.
Çocuk aslında yaşa bağlı değildir. Hepimizin içinde bence bir çocuk vardır.
Çocuk gelecektir.
Çocuk, bunu biraz düşünmem lazım. Ben.
Park.
Çocuk demek gelecek demek.
Özgürlük. Her çocuk özgür olmalıdır.
Çocuk masumiyet.
Çocuk tebessüm. Kahraman atam.
Kahraman anneler, tüm şehitlerimiz, askerlerimiz ve Atatürk.
Atatürk. Atatürk, bağımsızlığımızı kazandıran en büyük kahramanımızdır.
Kahraman tek kelimeyle Atatürk demek.
Atatürk.
Kahraman deyince benim aklıma Türkiye Cumhuriyeti'nin kahramanı Atatürk geliyor.
Asker. Bizim için savaşan, bayrağımızı yüksekte tutan askerlerimiz.
Ee, kahraman deyince aklıma e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları geliyor.
Kahraman demek Atatürk ve silah arkadaşları demektir.
Türkiye.
Lider. Ey Türk gençliği!
Atatürk'ü asla tek bir kelimeyle anlatamam.
Atatürk, dünyaya gelmiş en mükemmel insan, en iyi lider, her özelliğine hayranım.
Baş kahramanımız.
Atatürk'ü kelimelerle anlatmaya çalışsam bu videoyu bitiremem. Ama özetleyecek olursak Atatürk Türkiye'nin başına gelmiş en güzel şey.
Atatürk baba.
Atatürk demek lider demektir.
Cesaret. Her şeyi göze alarak sadece ülkesinin bayrağını dalgalandırmak için cesaretle savaşan insandır Atatürk.
Zafer sadece bir savaş kazanıldığında değildir. Bazen bir hastalığı yendiğinde de zaferdir.
Zafer, set, galibiyet.
Kazanmak.
Zafer denince aklıma Kurtuluş Savaşı geliyor.
Mutluluk. Her insan başardıkça mutlu olur. Bağımsızlık. Atalarımızın savaştayken verdiği kanların göstergesidir.
Bayrak, egemenlik.
Özgürlük.
Bayrak bence bir ülkeyi temsil eden milli bir değerdir.
Bayrak denince aklıma ay ve yıldız geliyor. Sizi çok özledim.
Bayrak bence bir ülkeyi temsil eden milli bir değerdir.
Bayrak ulusun simgesidir.
Kırmızı beyaz. Herkesten yukarıda bir ülkeyi temsil eden en güzel şeydir.
Bayrak kırmızı beyaz.
Bayrağı ben anlatamam ama gösterebilirim. Hepimizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz Türk milleti yüz sene önce bugün çağdaş Türkiye'nin temellerini atmış ve bayrağı yarınlarımızın mimarı, ışığımız çocuklarımıza emanet etmişlerdir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı başta Türk sonra tüm dünya çocuklarına Atatürk tarafından hediye edilmiş özel bir gündür. Dünyadaki ilk ve tek çocuk bayramıdır. Her Türk gencinin omzuna doğarken takılmış bir nişandır.
Bu gururun sahibi olan ülkemiz için yirmi üç Nisan bir bayramdır. Coşkuyla kutlanacak. yirmi üç Nisan bir değerdir. Saygı, sevgi ve vefa ile sahiplenilecek. yirmi üç Nisan bir armağandır. Atamızdan bizlere, bizlerden yeni nesillere aktarılacak. Set Voleybol Kulübü olarak bu sene yüzüncü yılını kutlayacağımız, anlamı ülkemiz için çok büyük olan bayramımızı şanlı ay yıldızlı bayrağımızın altında kıvançla ve coşkuyla kutlayıp nesilden nesile aktaracağımıza söz veriyoruz.